Zamansız bir alemde yürümekteyim. Neyi aradığımı bilemeden arıyorum.
Ey kara gözlü oğul, yüreğini takip et. O sana yönünü gösterir.
Ulaşacağın her yeri aydınlatacak. Aşkın sesini anlatacaksın.
Aşk uğruna can vermeyene aşık denir mi Yunus?
Gönlünde aşk ateşi olan kişi sana doğru yolu gösterecektir.
Baba, ben Yunus'u severim.
Yüz binlerce dille söylesem de yine de anlatamam aşkın güzelliğini, yüceliğini.
Sen benim pirimin kızısın. Sana dokunamam, edep ederim.
Hadi aşk okunu at gönüllere.
Nasıl bir sırdır bu aşk?